Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Osmanlı Hanım Sultanları ve yaptıkları hizmetleri anlattığımız serimizin yepyeni ve son videosuyla karşınızdayız. Osmanlı Padişahı Abdülmecit'in eşlerinden biri ve Valide Sultan. Megrel asıllıydı, Gürcüydü. bir Ağustos bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde Sultan Abdülmecit'in eşi oldu. İki çocuk doğurdu. Birisi yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk yılında doğan Şehzade Murat, diğeri yirmi Ekim bin sekiz yüz kırk ikide doğan Aliye Sultan'dı. Oğlu beşinci Murat'ın bin sekiz yüz yetmiş altı yılındaki üç aylık padişahlığı sırasında Valide Sultan oldu. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında öldü ve Yeni Cami türbesine gömüldü. Sultan Abdülmecit'in eşi Sultan ikinci. Abdülhamit'in öz annesidir. Kökeni hakkında iki değişik görüş bulunmaktadır. Bir görüşe göre Trabzon'da esir pazarından alınma bir Ermeni kızdır. Diğer görüşe göre ise Çerkes'tir. Çerkes olduğunu savunan araştırmacılar buna kanıt olmak üzere Ayşe Osmanoğlu hatıralarında belirttiği gibi ikinci. Abdülhamit'in annesi için bizzat haremdeki cariyeleri kastederek bunlar da Çerkes'tir, bizim validenin soyundan dediğini gösterirler. Tiri Müjgan Kadın Efendi on Kasım bin sekiz yüz kırk bir tarihinde Sultan Abdülmecit'in eşi oldu. İki çocuk doğurdu. Birisi yirmi iki Eylül bin sekiz yüz kırk iki tarihinde doğan Şehzade Abdülhamit, diğeri ise Seniha Sultan'dı. Tiri Müjgan Kadın Efendi, Şehzade Abdülhamit on yaşındayken eski Ahşap Beylerbeyi Sarayı'nda veremden öldü. O yüzden Valide Sultan olamadı. Oğlu Abdülhamit'i Pirüstü Kadın Efendi yetiştirdi. Cenazesi İstanbul Yeni Cami Cedid Havatin Türbesi'ne gömüldü. Rahime Pirüstü Valide Sultan, Osmanlı tarihindeki son Valide Sultan'dır. Osmanlı Padişahı Abdülmecit'in eşi ve ikinci. Abdülhamit'in manevi annesiydi. İkinci Abdülhamit tahta geçtiğinde Valide Sultan oldu. İkinci Abdülhamit'ten sonraki padişahlar tahta geçtikleri zaman anneleri zaten ölmüş oldukları için Osmanlı tarihindeki son Valide Sultan olarak hatırlanır. Pirüstü adı Farsça kırlangıç kuşu anlamına gelmektedir. Küçük yaşta saraya ailesi tarafından verilen Pirüstü Kadın Efendi'nin asıl adı Rahime olup Çerkezlerin Ubuh boyunun asilzade ailelerinden olan Gogenlerdendir. Babası Gogen Gökbey'dir.
Kız kardeşi Fatma Hanım da ünlü göz hekimi Mehmet Esat Işık'ın anneannesidir. Pirüstü Kadın Efendi ikinci. Abdülhamit'in öz annesi değildir. Ancak ikinci. Abdülhamit daha on yaşındayken annesi Tiri Müjgan Sultan'ı kaybedince Pirüstü Hanım onun bakımını üstlendi. üç yaşındayken annesi Düzdü Dil Kadın Efendi'yi kaybeden Cemile Sultan'ı da o yetiştirdi. İkinci Abdülhamit manevi annesini çok severdi. İkinci Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yaşadığı sırada manevi annesi Pirüstü'den özellikle siyasete karışmamasını rica etmiş ve ricasını yerine getirdiği takdirde el üstünde tutulacağını ve çok nüfus sahibi olacağına dair söz vermişti. Pirüstü da bunu kabul etti ve böylece manevi oğlu tahta geçince Valide Sultan oldu. İkinci Abdülhamit'ten sonraki padişahlar tahta geçtikleri zaman anneleri zaten ölmüş oldukları için Pirüstü Kadın Efendi Osmanlı tarihindeki son Valide Sultan olarak hatırlanır. Pirüstü Kadın Efendi bin sekiz yüz doksan bir yılında Topçubaşı Bali Süleyman Ağa'nın hatırasına İstanbul'un Silivri Kapı semtinde bulunan Bala Tekkesi Çeşmesi'ni yaptırmıştır. Sapanca Uzun Kumru'da da bir cami yaptırmıştır. Pirüstü Valide Sultan'ın özel hayatına dair çok az kaynak vardır. Ancak torunu Ayşe Sultan'dan giyim kuşam tarzının daha çok Alaturka olduğu ve debdebeden uzak kaldığı anlaşılıyor. bin dokuz yüz dört yılında oğlunun saltanatı devam etmekteyken Maçka'da kendi şahsi sarayı olan Valide Sultan Konağı'nda vefat etti. Eyüp'te Mihrişah Valide Sultan Türbesi'ne defnedildi. Osmanlı Padişahı Mehmet Reşat'ın annesi ve Sultan Abdülmecit'in eşlerinden biriydi. Arnavut asıllıydı ve doğduğu zamanki ismi Sofya idi. yirmi yedi Mart bin sekiz yüz kırk üç tarihinde Sultan Abdülmecit'in eşi oldu. Beş çocuk doğurdu. Çocukları sırasıyla Fatma Sultan, Hatice Sultan, Refia Sultan, Şehzade Mehmet Reşat ve Rukiye Sultan'dır. yirmi dokuz Aralık bin sekiz yüz doksan beş tarihinde oğlu padişah olmadan önce vefat etti. Cenazesi İstanbul Yeni Cami Havatin Türbesi'ne gömüldü. Fatma Gülüstü Kadın Efendi, son Osmanlı Padişahı Mehmet Vahdettin'in annesi ve Sultan Abdülmecit'in eşlerinden biriydi. Abhaz asıllıydı ve son Abhaz Kral Hanedanı olan Çaçba Şervaşitzelere mensuptu. Babası Prens Tahir Şervaşitze'dir. bin sekiz yüz elli dört yılında politik sebeplerden dolayı Sultan Abdülmecit'in eşi oldu.
İki çocuğu oldu. otuz Temmuz bin sekiz yüz elli altıda Mediha Sultan'ı, iki Şubat bin sekiz yüz altmış birde Vahdettin'i doğurdu. Yaptığı doğumdan üç ay sonra Mayıs ayında önce kendisi ve hemen akabinde dört hafta sonra Haziran ayında da eşi Sultan Abdülmecid vefat etti. Gülüstü Kadın Efendi Fatih Camii'nin mihrap önünde bulunan Münire Sultan Türbesi'ne defnedildi. Oğlu Vahdettin annesinin ölümünden çok sonra elli yedi yaşındayken tahta çıktığı için Gülüstü Kadın Efendi hiçbir zaman gerçekten Valide Sultan olamadı.